Selamünaleyküm arkadaşlar. bir Kasım Pazar iki bin yirmi dört kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine gök erkek uçuyor. Ee, on iki yirmi geçe attım. Saat şu anda bir. Ee, dün, dünden önceki gün bayağı iyiydi. Bir buçuk saat, bir saat kırk dakika gibi uçtu. Bugün de fena değil. Şu anda elli dakika olmuş zaten. Pardon, kırk dakika olmuş uçalı. Ee, ben de odun kesiyorum. Odunları diziyorum. Ee, <clears throat> videosunu çekemedim. Dün de biraz çektim. Aslında dün de bir video yapmıştık ama yarım kaldı işte, odun keseceğiz diye. Uğraştık Oğuz abiyle. Sağ olsun. Bugün de dizdim. Hava fena değil. Çok soğuk değil. Kapalı bir hava var ama fena değil. Gök de fena değil. Güzel mesafeler yapıyor. Yavaş yavaş da aşağı gelmeye başladı. Ee, yani dört metrelere kadar çöküyor. dört beş öyle alıyor. Evet. Buradan aşağıdan geldi. Gitti orada oynadı. Çok da güzel gitti. Oo, dehşet gitti. Şuradan geçti arkadaşlar. Şuradan şöyle ağaçlar çıkınca, yani dört beş metreden geçti. Ağaçları görünce fışkırdı. Kuşları az çıkardım, biraz uçsun. Dün az uçtu. Evvelsi gün güzel uçtu. Dün elli beş dakika uçtu. Arkadaşlar biliyorsunuz pazartesi ve perşembe günleri canlı yayında kendi kuşlarımdan sahiplendiriyorum. Çok da güzel kuşlar çıkarıyorum. Güzel damızlığa ihtiyacı olan arkadaşlara duyurulur. Ee, kanalımıza destek olmak isterseniz abone olup e, bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Kanalımızda kuş ve kuşçuluk hakkında güzel bilgilendirme videolar yaptık zamanında. Bu işe yeni gönül vermiş arkadaşlar göz atabilir. Ee, dünkü videoda da söyledim ama dünkü videoyu paylaşmadık. Arkadaşlar e, yüz seksen beş tane kuş var. E, eştekiler, buradakiler, evdekiler dahil. Bakalım bundan sonra azaltacağız. Eşte kuşum yok. Atmayı düşünüyorum ama azalıncaya kadar atmayacağım. En azından bir, bir beş on çift azaltayım. Ee, damızlıklardan. İsteyene uçurta, uçarak uçan kuş da verebilirim. Yani hazır izletip de isteyene de damızlıklardan veririz. Biliyorsunuz bizim kuşlarımız bir soy arkadaşlar. Bir dişi üç erkekten çıkma. Hepsi aynı arkadaşlar. Fark yok. Yeter ki uğraşın. Kuş çıkartırsınız. Yeter ki sebat edin. Kesinlikle oynayan kuşunuz olur. Yani şunu yapar bunu yapmaz demiyorum. Kuş bu arkadaşlar. Ama bir çıtası olan kuşlar.
Ha, kupaya attığım kirli perçemli iki kupada derecede. Ee, her sene derecede kuşumuz var. Yani ilk kafada kesinlikle kuşum var yani. İlk onun içinde her sene oluyordu. Daha önceki yıllarda arkadaşlar burada arılarımız vardı. Arıların yüzünden. İşte burada söğütlerimiz vardı. Söğütlerin yüzünden kuş indirmekte zorlanıyorduk. Oyuna giren kuşta. Çünkü söğüdün dalları ta buraya geliyordu arkadaşlar. Yani buradan taşıyordu. Ta buraya kadar geliyordu. E, performans al- alamıyorduk.
Ben çıkıyorum kadrajdan. Beni
Gel abi Alpay abi de görün arkadaşlar. Kadraja gireyim değil. <laughs> Girecek herhalde arkadaşlar. Valla içeride ısınıyoruz diye video falan çekemiyorum arkadaşlar. Evet. Ay maşallah maşallah arkadaşlar çok güzel fışkırdı. Güzel gitti. Alpay abi çapımatını çalıştırmasaydı <clears throat> sesini de duyardık inşallah. Bakın hemen açıldı. Çok güzel mesafeler var. Biliyorsunuz bu da kirlilerden. Bunun anne gök takkalı, baba kirli takkalı. Yani bunun anne tarafı gök, yine kirlilerden. Babası farklı. Farklı derken yine o da e, kirli. Daha önce kupa kazananların anne kirli dişi, baba gök erkek. Bu da tam tersi yani. Sonuçta dördü de kardeş. Arkadaşlar son anda yakaladım. Aslında kuş inmeye de niyetli. Yine çok güzel mesafe gitti. Yine beş metreden falan aldı. Direğin altından aldı. Evet bunu yani üç buçuk metreye kadar geldi. İyice inecek yani hayvan aslında oynamaya gelmiyor. O kuş olmasaydı inerdi şimdi. Arkadaşlar çok iyi gitti de <laughs> ben kalkamadım, bükülemedim de. O yabancı kuş geldi. Kuşu biraz gezdirdi. Evet bir beş dakika gezmişler. beş altı dakika. Evet arkadaşlar. Bugün fazla uçmayacak belli.
Hep son anda kurtarıyor. En azından bugün sıkıntı yapmadan inecek. Ee, şu anda da tam yarım saat olmuş. Evet, tekrar geldi. Hadi in. İnemedi. Belki döner iner. Hangi tarafa döndü belli değil. Yok, iki tarafta da yok. Gitmiş. Evet, bir kuş gelmiş, onun yanına gitmiş. Bizim burada kuş eksik olmaz arkadaşlar. Hemen gelirler. Haydi. Geldin. Evet arkadaşlar. Bu altıncı oyunu tabii çekemedik. Ee, elimde iş vardı. Ee, bugün düne göre bir tık daha aşağı inmeye meyilli. Ee, daha aşağı geliyor. Dün çünkü bayağı yoruldu dediğim gibi. Ee, bugün inşallah şey yapacak. Biraz daha aşağı gelip yavaş yavaş olacak. Ama net. Ee, biraz daha net net oynuyor. Kafadaki gibi kararsız değil. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hafif de kar serpeliyor. Bir tane daha oynadı. Evet, çok da güzel gitti. Hala da gidiyor. Aferin oğlum. Fazla da gitme. Olan var, olmayan var. İçeri girdim, biraz ısındım arkadaşlar. Ufak ufak böyle çiğ düşüyor. Arkadaşlar iniyor. Evet, inişinde yarısını çektik. Baya güzel indi. Evet, bir saat yaklaşık on beş dakika uçmuş. Aferin sana. Evet arkadaşlar, yakalayamadım ama telefon kapanmış. <laughs> Yakaladığım yerden de iyi gitti. Baya güzel gitti.
Aferin oğlum ya. Nereye gidiyorsun? Dur. Yeter. Arkadaşlar bir tane daha yaptı. Ee, çekemedim. Bu kaçıncı oldu bilmiyorum da çektiğimiz üç mü oldu? dört mü oldu bilmiyorum ama yaptıkları toplam herhalde beş tane falan olmuştur. Ee, orası soğuk arkadaşlar. Şu kenarda oturuyorum. Arada bir de içeri giriyorum. Odun falan kırıyorum. İşimiz zor arkadaşlar. İşimizin başındayız. Geldi arkadaşlar. Geldi geldi geldi. beş metre tavanı vurdu. iki, üç, dört. İnecek herhalde. beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, saatini doldurmasına yedi dakika kalmış. Evet, iyi gitti. Bir tane daha oynadı. Kuşların kapısını açtım. Onların şapırtısına geldi. Hepsi çıksın. Dört tane çıkarmıştım. Baktım geleceği yok. Evet, şu anda da yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Hatta yirmi üç dakika olmuş. Bakalım ne yapacak. Arkadaşlar bir saat yirmi dakika oldu uçalı. iki üç tane güzel yaptı. Onda da telefon geldi. Onu da yakalayamadık. Artık da inmeye geliyor. Zaten çoktandır inmeye çalışıyor ama bir ikisini böyle net yaptı. İnişini yakalarsak iyidir. İnecek de bir türlü denk getiremedi arkadaşlar. Bakın geldi. Hadi oğlum in artık. Evet, yine inemedi. Arkadaşlar bu saat, bu arada da tam bir buçuk saat olmuş ee, havada. Çoğu oyununu yakalayamadık dediğim gibi. E, dünkü oyunlarından birkaç tane atabilirim. Hadi in. Yok, geliyor geçiyor. Gidiyor şimdi. İnemiyor.
İnmeye çalışıyor ama beceremedi. Arkadaşlar gök indi. Pırıltıyla zor indirdim. iki saat on beş dakika uçtu. Yani bugün rekor bir uçuş yaptı. Ee, sağa sola sarktı ama yine de yani buraya indi. Başardı. Tabii ben destek vermeseydim sıkıntıydı. Mecbur video çekemedik. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel olur. Erkeğimiz bu. Bunun bir iki kardeşi daha var. Ee, onlarla beraber işte bu sene bunlarla idare edeceğiz. Arkadaşlar video kısa mı kalır uzun mu kalır bilmiyorum da bakayım duruma göre ilave yahut da şey yapabiliriz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ee, başka kuş uçurup tıkırdarsa onları da çekerim.